Anneciğim ben şimdi hikaye okuyacağım.
<laughs> Sen okumayı biliyor musun?
Evet.
Hadi beraber okuyalım.
Hayvan okuyayım.
Uzun yıllar önce Jack adında bir fakir genç varmış. Jack yaşlı annesi ve ineğiyle küçücük bir kulübede yaşarmış.
Ya anne birlikte sesli.
Tamam. Gün geçtikçe Jack çok sevdiği ineği besleyemez olmuş.
Dur, dur. Hızlı, hızlı değil.
Kazandığı annesiyle
Hızlı değil, yavaş yavaş. Hadi bir, iki, üç, başladı.
kendisine bile yetmiyormuş. Son çare olarak ineğini satmak için pazara
Kendisini götürüyormuş.
götürmüş. Aa, ineğini pazara götürmüş satmak için.
Götürmüş.
Çok üzüldüm.
Aa ineğini, aha ineğini sarmak için pazara götürmüş.
Satmak için. Elini kaldırır mısın? Devam edelim hikaye. Herkes bilirmiş ki Jack ineğini çok severmiş.
Herkes bilirmiş de Jet ineğini çok severmiş.
Bu yüzden kimse bu yüzden kimse almak istememiş. İneğini Jack artık ümidini yitirmek üzereymiş ki bir yabancı yaklaşmış yanına.
Bu yüzden kimse aramak istememiş.
Demek ki ineğini satamadın demiş. Sana beş tane sihirli fasulye tohumu vereceğim. Buna karşılık da ineğini alacağım. Anlaştık mı? Zaten onu besleyemiyorsun. Bari besleyecek bir yer birine vereyim diye düşünen Jack adamın teklifini kabul etmiş. Jack yaptığı alışverişi hiç de adil olmadığını düşünerek evin yolunu tutmuş. Onları annesine anlatınca beş fasulye tanesi mi verdin ineğimizin demiş. Annesi inanmayarak. Ama bunların sihirli fasulye olduğunu söyledi adam demiş Jack. Gerçi kendisi de inanmıyormuş bu söylediklerine ama bir kere yapmış alışverişi. Jack yemekten sonra an, aldatıldığını düşünerek kurtulmaya çalışmış bu fasulyelerden. Onları pencerenin altına gömmüş, sonra da gidip yatmış. Sabaha karşı büyük bir sarsıntı ile gürültü ile Jack uyanmış. Yan odadan annesinin sesini duymuş. Küçük evleri adeta yerinden oynuyormuş. Bir de Jack yatağın altına döşemelerin ayrıldığını ve altındaki bir ağaç dalına çıktığını görmüş. Hemen odadan çıkıp dışarıya neler olduğunu anlamaya çalışmış. Çevirelim. Gördükleri gündüz yaptığı alışverişte hiç kandırılmadığını bir göstergesiymiş. Çünkü fasulyeler der, dev bir ağaca dönüşüp gökyüzüne doğru uzamış. Ağacın kökleri küçük evlerinin her tarafından çıkıyormuş. Annesine sana sihirli olduğunu söylemiştim demiş. Şimdi bana inandın mı? Ancak bu ağacın tepesinde ne olduğunu çok merak ediyorum.
Arkadaşlar lütfen.
Gördükleri karşısında ne yapacağını bilmeyen yaşlı kadın Jack ağaca tırmanmamasına bir şey diyememiş. Merak içinde tırmanmaya başlayan Jack bir an önceki yukarıdaki ne olduğunu öğrenmek istiyormuş. Çok yorulsa da sonunda tepeye varmaya başarmış. Burada küçük görkemli bir saray görmüş. İçeri girdiğinde ise bir dev bir karşılaşmış. Devin kucağındaki tavuk dikkatini çekmiş Jack, çünkü bu altın yumurtlayan bir tavukmuş. Jack hemen bir sandığın arkasına saklanmış, deve görünmeden buradan izliyormuş olanı biteni. Bir taraftan da şu tavuk keşke bizim olsaydı, yaşlı annem ömür boyu rahat ederdi diye düşünüyormuş. Jack bu harikalar diyarındaki dev şatoyu ziyaret eden ilk çocukmuş. Her zaman küçük bir çocuk özlemiyle yanıp tutuşan merhametli dev kapının ardından duran Jack'i görünce büyük bir şaşkınlık ve sevinç yaşamış. Fakat dev öyle büyükmüş ki onun abartılı sevinci Jack'i ürkütmüş. Çocuğun böyle korkmasına üzülen dev hemen altın yumurtlayan tavuğu ona hediye etmek istemiş. Jack biraz tereddüt etse de devi kızdırmamak için tavuğu almış ve yine korkuyla koşmaya başlamış. Jack'in bu korkusuna anlam veremeyen yaşlı dev derdini anlatmaya çalışarak koşmuş onun peşinden. Dev koştukça orman sallanmış. Orman sallandıkça Jack korkmuş. Sonunda ilk Jack varmış. Fasulye ağacının bütün çubuklarıyla inmeye başlamış. Dev ise arkasından üzüntüyle baka kalmış. Tam Jack aşağı vardığı sırada kafasını kaldırıp tekrar bakmış deve ve onun kırgın yüzünü görünce aslında ne kadar da iyi kalpli olduğunu anlamış. Avazı çıktığı kadar bağırmış yukarı doğru, tavuk için teşekkürler sevgili dev. Dev ise koca bir gülümsemeyle karşılık vermiş ona. Güle güle çocuğum, yine gel. Böylece altın yumurtlayan tavuğun yeni sahibi Jack ile annesi ömür boyu mutlu yaşamışlar.
Sonuncu. Bitti.
Bitti.